Dönüp dolaşıp geleceğin yer. İşte burası Yağmur. Bak. Yine başladığın yerdesin. Aşk senin neyine lan? Aa!
Yağmur yardımım gerekiyor. Sahildeki bardayım, ne olur gel.
Ne oldu Melek? Niye yardım istedin?
Niye olacak bizim kızlar yüzünden? Tutturdular Yağmur da gelsin, kahramanımız bizimle eğlensin diyorlar. Ne dersin?
Kusura bakmayın. Gelemem.
Yapma Yağmur, hep beraber eğlenirdik işte. Hem sonra eve yalnız gitmemiş olurum ha?
Niye? Nişanlının işi mi var? O bıraksın seni eve.
Nişanlım mı? Ne nişanlısı?
Enişten söyledi. Zenginlermiş. Ortak olacaklarmış falan.
Ne diyorsun sen Yağmur? Enişteme ne bakıyorsun sen? Nişanlım falan yok benim.
Niye yalan söylesin ya koskoca adam?
Bak Yağmur, eğer sevdiğim bir adam olsaydı şu an burada yanımda olurdu.
O adam olmayı o kadar çok isterdim ki.
Efendim duyamıyorum, çok gürültü var.
Yani orada olmayı diyorum. O kadar çok isterdim ki.
Ya tamam o zaman hadi gel, bekliyoruz seni.
Tamam konum at. 10 dakika oradayım.
Tamam.
Ne oldu, gelecek mi?
10 dakikaya burada.
O zaman oldu bu iş.
Ay ben olsam o kadar heveslenmem Deniz. Bak üzüleceksin sonra.
Üzülecek miyim? Kızım bak, şuraya yazıyorum. O çocuk bu bara adımını attığı an benimdir.
Deniz, Yağmur senin tanıdığın adamlar gibi değil. O çok farklı biri. Bak kızma bana ama aşk konusunda da pek anlaşabileceğinizi sanmıyorum.
<laughs> Bana nasihat verene de bak sen. Kızım sen aşk hakkında ne yaşadın şimdiye kadar da böyle konuşuyorsun?
Doğru, evet haklısın, yaşamadım. Ama senin yaşadıklarında pek aşk olduğu söylenemez yani.
Melek haklı, öyle gerçek aşk pek senin tarzın değil.
Of aman. Bayan çok bilmişler. Sizinle uğraşamayacağım. Ben bir gidip makyajımı tazeleyeyim. Malum birazdan üzerime yağmurlar yağacak.
Yağmurlar yağar.
Yağmurlar yağacak.
Ölsem, ölsem, ölsem hemen şimdi. Kaçsam, gitsem, kaçsam tam da şimdi. Bu kesmek bir afilli yalnızlık, aldatan bir kadın kadar düşman. Ağzı bozuk, üstelik
Yağmur, kahramanın gelmiş.
Hoş geldin.
Doğum günün kutlu olsun. Kusura bakma, hediye alamadım.
Hiç önemli değil. Sen bana en büyük hediyeyi verdin zaten.
Hoş geldin Yağmur. Hoş geldin. Sırılsıklam olmuşsun, yağmura mı tutuldun?
Biraz öyle oldu. Biraz öyle oldu. Kulağına bir şey. Biraz konuşabilir miyiz?
Benimle mi?
Hadi. Sohbet etmeye mi geldik? Dans edelim.
Ne halim varsa gördüm. Çok koştum, çok yoruldum ve şimdi ben de düştüm. Sövdüm, sövdüm, sövdüm ben dünyaya. Acılara, sokaklara ait olmaya, insanlara.
Çok yoruldum ve şimdi ben de düştüm. Bitiyorum her nefeste, ne halim varsa gördüm. Çok koştum, çok yoruldum ve şimdi ben de düştüm.
İçiyorum her nefeste. Ne halim varsa gördüm.
Ay Yağmur'un hiç kelepek arası yok galiba.
Ya ben bunu eve nasıl sokacağım onu düşünüyorum. Eniştem bizi böyle görürse var ya göbertir.
Bence bu şekilde eve gitmeyin zaten. Direkt bana gidelim hep beraber.
Hep beraber derken Yağmur da mı?
Yağmur da tabii. Ne yapacağız çocuğu sokağa mı atacağız?
Tamam, tamam. Sen bir taksi ayarla Mehtap.
İyi tamam. Nasıl bulacaksam taksi?
Nereye gidiyoruz ya? Ben Melek'le konuşacağım. Melek nerede?
Yağmur buradayım. Hadi eve gidiyoruz. Evde konuşuruz.
Söz ver.
Söz veriyorum.
Söz ver.
Söz veriyorum hadi. Hadi.
İçiyorum her nefeste. Ne halim varsa gördüm.
Mehtap! Hadi uyan. Sabah oldu hadi. Deniz! Deniz!
Ne var?
Yarın olmaz bugün, yarım olmaz bütün.
Yağmur?
Efendim?
Benim ol bu gece. Ötesi mi var?
Günaydın aşkım.
Yalnızlığı yalnız seninle aldattım.
Günaydın.
Kıskandı yıldızlar.
Günaydın Melek.
Aşka inanmayanlara seni anlattım.
Melek!
Kararda.
Melek!
Size inanamıyorum.
Bırakın beni kendim giderim.
Ben de inanmıyorum. Ben de inanmıyorum.
Alıştım artık yalnızlığa.
Ben inanıyorum aşkım.
Bildiğin gibi değilim, sildiğin gibiyim hala.
Hayır.
Seni sevmek intiharda, sevmemek ihtimal bile değil.
Hayır. Hayır.
Aşk elbisesi en güzel, sende duruyor ama ne acı.
Hayır.
Evden çıktığımızdan beri ağzını açıp tek kelime dahi etmedi. Belli ki konuşmak istemiyor benimle. Haklı. En yakın arkadaşıyla bastı beni. Konuşsa ne konuşacak?
Hayır yani. Konuşacak ne var? Gecenin kritiğini mi yapacağız? Allah mesut etsin. Görmez olaydım ama gördüm. Ya ben ne kadar safım ya. Yağmur başka sanmıştım. Adam sanmıştım. Peki ben niye bu kadar sinirleniyorum? Alan memnun, satan memnun. Bana ne ki? Çok mu tepki gösterdim acaba odaya girdiğimde?
Ne içtim lan ben? Ne içirdiler? Hadi dağıttın. Hadi sapıttın. İlle de bir yere yatacaksın. Oğlum git Melek'in yanına yat.
Ne desem, ne desem. <laughs> Bir şey desem de her şey normalmiş gibi gözükse, bozulduğumu anlamasa. İstanbul'da daha şimdiden sıkmaya başladı. Bir ara atlayıp da denize mi gitsek?
Denize mi gitsek? Melek. Melek. Melek biraz konuşabilir miyiz lütfen? Biraz konuşabilir miyiz? Bak ya ben bu sabah gördüğüm manzara için senden özür dilerim.
Ne oldu ki?
Yani gece güzel başladı aslında ama sonu kötü bitti. Yani Deniz'le beraber yatmışım ya.
<laughs> Ne olmuş?
Yani ben ne halt ediyordum orada bilmiyorum gerçekten Melek. Yani gecenin bir yerden sonrası karanlık bende. Ne olur beni yanlış anlama. Çok utanıyorum senden.
Ya deli misin? Ne olacak? Yani utandığın şeye bak ama. Hem ben çok sevindim. Gerçekten Deniz'le siz çok yakışırsınız. Hem bana ne ki? Yani ikiniz de yetişkin insanlarsınız. Yani takma öyle şeylere, tamam mı?
Ya Melek...
Aa, anne, baba, teyzem sonunda geldi. Yanında Yağmur abi de var. <laughs>
Oo, kimler gelmiş kimler?
Melek neredeydin ablacığım?
Abla bu sorgu ne böyle, denizlerdeydim.
Ablayla ne biçim konuşma öyle? İnsan bir cevap verir yani. O kadar mesaj attım sana, ona da cevap vermedin. Merak ediyor insan.
Abla merak edilecek bir şey yok. Telefonum şarjı bitmiş. Hem Yağmur da benimleydi.
Evet, biz beraberdik tüm gece.
Ne? Tüm gece mi? Hayırdır oğlum? Hı? Dün böyle bir sağanak gibi yağdın üstüme. Esmeler, gürlemeler falan böyle. Aslanlıklar, kaplanlıklar. Ha? Posta koymalar falan bana. Ne oldu? Hani işi bıraktıydın sen? R mi yaptın? Geri vitese mi taktın? Ne oldu? Hayırdır?
Evet, biraz öyle bir şey oldu. Vazgeçtim.
Ne güzel ya.
Şu anda gidersem her şeyi kabul etmişim gibi olacak. Sonra Melek bir daha yüzüme bile bakmaz. Vazgeçtim. Çünkü Rukiye anneye bırakamam ben. Şirin de. İkizleri de tabii. Melike Hanım'ı yarı yolda bırakmak olmaz. Eşekleri de yani sizi. Yani sizi de yarı yolda bırakmak istemem.
Allah bilmiyorum yani. Benim eşeklerin kalbi inanılmaz derecede kırıldı yani. Nasıl affedeceğiz bilmiyorum ama belki konuşurum eşeklerle de hiç sanmıyorum yani. Büyük kırıldık.
Hadi ama kovacaksan kov baba.
Yani evet baba. Hani biz de ona göre işimize bakalım çünkü.
Şunlara bak ya, yer cüceleri işine bakacaklarmış. Gören de babalarının çiftliğinde çalışıyorlar falan zannedecekler ha.
Ya babacığım dedik ya. Tarantino'nun akvaryumu temizlenecek.
İşe alacaksan Yağmur abi yardım etsin bize.
Yok. Eğer kovacaksan o zaman sen yardım edeceksin babacığım.
Canım hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Geç yerine otur. Biz bak her şey aynı. Bıraktığın gibi düzen aynı, şartlar aynı. Kaldığın yerden devam edersin. Bana bak o tarantik midir nedir? Onu da sakın kaçırayım deme ha.
Tarantik.
Tarantik değil o, tantuni.
Gir.
Müsait misin Melek?
Ne oldu?
Yardımına ihtiyacım var.
Hayırdır?
Bak bu çok önemli bir konu ve bana senden başka kimse yardım edemez.
Yağmur meraklandırma beni, ne oldu?
Nasıl anlatsam? Futbolda anlar mısın?
Biraz.
Tamam. Tamam anlatıyorum. Bak şimdi. <clears throat> Maça çıkıyorsun ama ne oldu hatırlamıyorsun.
Hı hı.
Yani gol mü yedin? Maç berabere mi bitti? Tatil mi oldu? Hatırlamıyorsun. Sonra bir uyanıyorsun. Sahanın ortasında yatıyorsun.
Sabahtan mı bahsediyorsun sen?
Evet.
Ya sizin derdiniz ne? Biri kanal tedavisi der, biri futbol.
Ne yapayım başka anlatacak bir şey bulamadım. Utandırma beni işte.
Yani ne demeye getiriyorsun sen şimdi? Sabah Deniz'in yanında uyandın ama gece neler oldu hatırlamıyorsun, öyle mi?
Hay ağzını öpeyim.
Hep! Sonra da hatırlamıyorum dersin. Sarhoşluğa sığınıp arkadaşımdan yararlandın, öyle mi? Bütün erkekler aynısınız.
Ya hatırlamıyorum diyorum. Hatırlamıyorum gerçekten.
Yağmur, benimle oyun oynama. Ne benimle ne de benim arkadaşımla. Yapıp edip kızdan kurtulmaya çalışıyorsan da adam gibi söyle.
Ya kafayı yiyeceğim Melek. Kafayı yiyeceğim ya. Ya bir insan başına ne geldiğini hatırlamaz mı ya? Hatırlamıyorum. Ne olur yardım et bana. Yani ne olur. Ara, sor, öğren yani lütfen. Hı?
Tamam.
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 Tamam. Ha, şey, benim ocakta yemeğim vardı. Tamam.
Yağmur!
Ne oldu? Ne konuştunuz? Ne dedi?
Sana çok güzel haberlerim var.
Bir şey yokmuş değil mi? <laughs> Şakaymış.
Şaka falan değil. Gayet güzel bir aşk varmış aranızda.
Ne aşkı?
Vallahi Deniz çok mutlu. Ve sana aşık. Ve aşık olduğu adamla da dün geceden beri sevgili olduklarını sanıyor.
Yuh. Yuh. Melek ya bir de evlenme teklif bekliyordu senden, tam olsun ha?
Vallahi neden olmasın? Anlattığına göre çok romantik bir gece geçirmişsiniz.
Ya ben niye hatırlamıyorum o zaman o romantik geceyi?
Bana bak Yağmur, yeter artık. Hatırlıyorsun hatırlamıyorsun neyse ne. Deniz benim can yoldaşım ve ona böyle tek gecelik kız muamelesi yapmana izin vermem. Ya adam gibi yaptığının arkasında durursun ya da bir daha benim gözüme gözükme.
Hı?
Ver bana ver.
Baba bana atları göster.
At değil kızım, eşek. Allah Allah. Sen de taktın ata. Eşek daha güzel. Gel.
Çok da güzel hava değil mi ya? Ay iyi ki geldik.
Hadi otur hemen.
Tamam anne. Şöyle geçeyim.
Ay adı neydi enişte?
Eşek.
Necmettin, çocuk nasıl taşısın tek başına? Bir şeyler yap, yardım et.
Kız
Şirin gel sen benim yanıma.
Melike
Ay bak kimler geldi, gel gel. Aman da aman ablalarımız geldi. Hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk.
Nereden çıktı bunlar ya?
Denizciğim, bana anlatacakların varmış.
Evet var Melike ablacığım.
<laughs> Hoş geldin. Hoş bulduk.
Ya Yağmur, nereye bakıyorsun aslan?
Dalmışım.
Dalmış mısın? Böyle dalma ya. Çok derinlere dalma. Vurgun vurgun yersin. Allah muhafaza boğulursun. Kimse de kurtaramaz yani.
Haklısınız Necmettin Bey. Ben şunları bırakıp geleyim mi? Ha?
Hı, bırak tabii.
Ben bir lavaboya gideyim.
O ne ya?
Deniz. Deniz.
Ne oldu Yağmur? Sıra mı var?
Ha yo. Deniz'i bekliyorum ben. Acil konuşmam lazım da.
Hı. Tamam o zaman ben sizi yalnız bırakayım. Rahat rahat konuşun siz.
Ya Melek.
Yağmur, kimi bekliyorsun burada?
Sıkıştım. Yani ruhum sıkıştı anlamında söyledim. İçim daralıyor Deniz. Bizim konuşmamız lazım.
Burada mı?
Ya olaylar çok spontane gelişiyor, farkındayım. Ama bir daha baş başa kalamayacağımızı düşündüğüm için burada bekledim. Kusura bakma.
Canım niye kusura bakayım?
Ben geçen gece ne olduğundan hala tam emin değilim de. Ama bir şeyden eminim. O da seni üzmek istemediğim.
O ne demek şimdi?
Ya bunu söylemezsem sana haksızlık etmiş olacağım.
Neyi?
<clears throat> Ben başka birinden hoşlanıyorum Deniz. Kalbimde başka biri var.
Nasıl yani?
Ya çok üzgünüm. Bu biri o gece de vardı. Şu anda var. Ve görüyorum ki hayatım sonuna kadar da olacak. Bunu bilmen gerekir diye düşündüm. Benim kalbimin bir sahibi var Deniz. Deniz, bak özür dilerim gerçekten. Ben seni kırmak istememiştim. Bak merak etme. Sen yanında olmamı istersen yanında olurum ben senin. Ama aramızda başka hiçbir şey olamaz.
Gerek yok Yağmurcuğum. Benim de sana bir şey itiraf etmem gerekiyor. Evet, senden hoşlanıyorum. Ama geçen gece aramızda hiçbir şey olmadı.
Ne? Olmadı mı? Hiçbir şey mi?
Hiçbir şey.
Yani bizim aramızda bir şey olmadı mı?
Ya gece çok güzel sarıldın bana. Sabah da uyanınca beraber olduk sandığında ben de bozmak istemedim açıkçası. Biraz daha sürsün istedim. Çok özür dilerim. Gerçekten kötü bir niyetim yoktu.
Sadece yatıp uyuduk öyle mi?
Öyle.
Oh be! Oh! Gel sarılacağım, gel. Oh!
Yağsa üstüme.